Alalım mı?
Ne oluyor? Kıracağım bu tableti artık ya.
Hayır.
Yeter, şunu iptal et. Çekme şunu ya.
Ey!
Çekme, çekme şunu.
Ey! Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım çünkü ne yapacağım sizce? Ne yapacağım? Hemen yazın. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bugün Aslı ablaya müthiş bir kışkırtma hazırladım. Yaren'in haberi yok. Eniştemin haberi yok. Ablamın tabii ki de haberi yok. Şu an videoya başlıyorum. Ama şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir dakika, sakinleşmem gerekiyor çünkü çok heyecanlıyım. <laughs> İstediğim her şeyi alacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okulların açılmasına bir ay falan kaldı. Şimdi Yaren'e bir güzellik yaparken kendime de bir güzellik yapsam mı diye düşündüm. Şöyle. Önce Yaren'e gitmem gerekiyor. Ona anlatmam gerekiyor. Ona söylemem gerekiyor. Benimle beraber video çeker mi çekmez mi, kışkırtma yapar mı diye. Bu arada arkadaşlar kışkırtmanın devamını gelmesini istiyorsunuz. Yapacağınız şeyi çok iyi biliyorsunuz. Bir like atın. Bakın o kadar hayatım için riske atıyorum. O kadar Aslı ablaya kışkırtma yapıyorum. O kadar para harcıyorum. Bak neler neler çekiyorum, neler neler yapıyorum, neler neler şey yapıyorum. Siz de bir like'ı, bir aboneyi çok görmeyin. Aa, ben ne yapacağımı söylemedim. Şimdi şöyle, Yaren'in tabletinde ablamın <laughs> işte aa, Hikmet. Yaren'in tabletinde ablamın kartı tanımlı. Ve Yaren'in tabletinde Temu'da yüklü. Yani Temu'da kartı tanımlı. Yani şöyle yapacağız. Ben gideceğim. Diyeceğim ki Yaren'e, Yaren bugün hani bu ay ne almak istersin? Her şey serbest. Kredi kartı limiti yok. İstediğin... Aa burnum. Çok mimik yaptım arkadaşlar. İstediğin her şeyi alabilirsin diyeceğim. Tepkisi böyle olacak. Ne? İstediğim her şeyi alabilir miyim? Biz artık zengin miyiz? Falan olacak. Ben diyeceğim ki zenginiz tabii. Annenin kartı var. <laughs> Annem markete gitti mi?
Evet.
Evi yok çünkü. Şimdi Yaren, çok güzel bir tane video çekiyorum.
Tamam.
Video bilmiyorsun çünkü daha...
Bir saniye.
Heh. Ne oldu? Ne yaptın?
Ben senin telefonunu kurcalıyordum.
Ne?
<laughs> Telefonunu kurcalıyorum.
Aa!
Merhaba.
Şimdi Yaren, annene çok güzel bir kışkırtma hazırladım.
Ne yapacağız?
Şimdi sana şöyle bir teklifte gelsem. İstediğin her şeyi alabilirsin. Her şeyi.
Vallahi her her şeyi.
İstediğin her şeyi. Her hani şey, Temu'dan.
Nerede? Ne? Temu'dan.
İstediğin her şeyi.
Sen mi ödeyeceksin?
Okula dönüş. Zaten okula dönüş şey, hani şey yapman lazım. Alışveriş yapman lazım.
Sen mi ödeyeceksin?
İşte kışkırtmamız burada başlıyor. Senin tabletinde kimin kartı tanımlı? <laughs>
Annemi.
Şimdi arkadaşlar Yaren galiba ikna oldu.
Çok mantıklı. Ben ben bu videoyu çekmiştim.
<laughs>
Annem delirmişti bir kere.
Gerçekten mi?
Evet ama bu kadar büyük değildi. üç yüz lira falandı.
Şimdi biz gerçekten abartacağız ve gerçekten her şeyi alacağız. Bütün ihtiyaçlarımı, bütün her şeyimi karşılayacağım. Yasak öylesine.
Çok iyi.
Ama senin alman gereken şeyler okul dönüşü. Yani defterin yok, kitabın yok, kalemin yok.
Evet. Ben bir de zaten ben birkaç tane vardı galiba Temu'da böyle sepeti.
Beğendin mi?
Evet.
O zaman, o zaman başlayalım mı?
Ama kalem değil.
O zaman Temu alışverişimiz okula dönüş başlasın.
Başlayalım. Annem evde olmadığı için çok kolay şey yapabiliyorum. Çünkü tatlı yapacaktı. O yüzden malzeme almaya gitti.
O zaman şuraya otursak mı? Çünkü ben de görmek istiyorum.
Tamam ama
Şu... Evet arkadaşlar.
şarjım yüzde on bir.
Yeter.
Tabletimden yapacağız değil mi?
Evet. Tamam.
Hemen ben de geçeyim. Evet. Ekran görüntüsü alıyorum.
Ay çok heyecanlandım arkadaşlar.
Güzel arkadaşlar.
Bir dakika.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok heyecanlıyım. Ay.
Şimdi neler alacağız neler?
Ben bir sürü şey alacağım bu arada.
Hadi aç artık Temu'nun şeysini.
Siz Temu'dan falan alışveriş yaptınız mı hiç?
Bu arada Temu'nun ürünleri gerçekten çok güzel. Reklam yok, sponsorluk yok, hiçbir şey yok. Yani her şey gerçek.
Ee, ben de Toca Boca oynayacaktım tam.
<laughs>
<gasps> Bak!
Ekledin mi bir sürü şey?
Gece annemle biz o izlemiştik. Aa neden?
Şaka yapıyorsun.
Gitmiş, ben normalde bunları almıştım. Şunu almıştım, şunu almıştım.
Onlar ne ki?
L E D falan.
Ha.
Odam için o, o kadar şey değil.
Ha, bir sürü şeylere bakmışsınız ha. Şimdi okula dönüş için şu an eksik olan şey ne? Çanta.
Şimdi evet, çanta.
Çanta.
Çanta. Evet. Çok haklısın.
Çanta.
Çanta.
Okul çantası. Ha, okul bak çıkıyor zaten direkt.
Okul. Pinterest.
Pinterest mi? Ay ne kadar güzel şeyler var.
Çok tatlı şu. <gasps> Çok tatlı değil mi?
Ay bu çok tatlı. Tam piknik çantası.
Arkadaşlar.
Ay, ay inanmıyorum.
Oha, set kaç tane var kız? O beş tane.
Ne yeni şık ekonomisi tarzı beş beş parça sırt çantası. Oha çok güzelmiş ya. Yani bence bundan al.
Ama bunun rengi çok soluk. Biraz daha yok mu?
Hmm. Canlı mı istiyorsun?
Evet arkadaşlar, benim eski çantam buydu. Şunun siyahıydı.
Evet.
Ben onu bayağı iyi kullandım.
Ay bu da çok tatlı.
Evet. Bakayım. <gasps> Sarısı çok güzelmiş yalnız.
Gerçekten çok güzel.
Zilin çaldı.
Bence bundan al.
Bence biraz daha bakalım.
Tamam.
Bu aklımıza kalsın ama. Şu da çok tatlı.
Hello Kitty'li de var.
Ben biraz daha böyle siyah falan, gri, evet.
Bence biraz daha genç kız çantası alman gerekiyor.
Şu da güzelmiş. Ama o da kurdeleli. Geçen sene de ondan almıştım.
Hayır. Biraz daha böyle genç kız çantası. Sen artık kaç yaşına geldin?
Genç kız çantası.
Böyle siyah değil de Güzel böyle. Baksana ne kadar güzel, ne kadar havalı, cool. Şuna bak.
Bilmiyorum. Renkleri hoşuma gitmedi.
Nasıl hoşuna gitmedi?
Hoşuma gitmedi.
E sarıyı beğeniyorsun da bu rengi mi beğenmiyorsun?
Birlikte kombinasyonu güzel çünkü.
Biraz daha
Bakalım.
gencimsi.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Aha, siyah.
Yok ya.
Biraz da sade alsana.
Bence işte çok güzel. Aynı aynı filmlerde aynı filmlerde olur ya böyle dağda yaşayan böyle çocuk böyle gelir çantasıyla atar.
Tatlı mı? Bence daha şey. Evet. Ya güzel bir tane çanta sana göre nasıl bir şey? Ay bak bu da çok güzelmiş.
Bundan almıştık.
Almış mıydınız?
Evet.
Ne zaman aldınız? Ben görmedim.
Bence ilk ba- ilk, neyse. İlk başta baktığımız güzeldi.
E, ilk başta en yukarı çık o zaman.
Estetik search yaptım mı?
O sarı olandan mı bahsediyorsun?
Yok, ondan önce baktım. Nerede?
Biraz daha yukarıda.
Neredeysin?
Hı.
Buna mı bakmıştık?
Şimdi.
Neye bakmıştık? Şuna mı bakmıştık?
E, hayır.
Where are you? I can't see you. Neyse. Ben bunu da beğendim. Bunu da beğendim.
Yani o çok piknik çantası gibi.
Bu
Ondan da vardı zaten sende.
çilekli yoktu.
Kurdeleyle aynısı neredeyse. Hiçbir farkı yok. Bence biraz daha orijinal bir şey al. Arkadaşlar siz hangisini beğendiniz?
Bundan vardı bende. Şundan.
E, o ne öyle? Ço- çocuk musun sen?
Ya, çocuğum.
Bence bu güzel bu arada. Bu gerçekten güzel. Baksana tam senlik bu arada.
Teyze aramızda on, on yaş var.
Hip hop çantası gibi. Ama sen hip hop çantası gibi. Tam seni bence temsil ediyor, sen bilirsin.
Hmm, bilmiyorum.
Hayır bak bir çantada takılı kaldık Yaren.
Şu nasıl?
Şey.
O zaman buradan hemen... Ay bu da komik.
Aa güzelmiş bak.
Bakayım. Neler var üstünde?
Aa tatlıymış o.
Bu tatlı, tam bunun renklisini alalım.
Tamam, sepet ekle.
Tamam.
Şimdi ne eksik?
Biraz komik şeyler olsun.
Defter.
Defter.
Tamam, çantaya karar verdik.
Tam çantaya karar verdik şimdi.
Defter.
Kızlar ne yapıyorsunuz?
İyiyiz aşkım, sen ne yapıyorsun?
Ne çekiyorsunuz?
Yo öyle.
Soru cevap.
Yani çok önemli bir video değil.
Bir şey saklıyorsunuz benden.
Yok ben koymayacağız yani. Öyle soru cevap bize sorular sormuşlar.
Ne yani? Nasıl yani? Nasıl yani sorular soruyorum? Ayağım patlamış mı? Ay. Ne, ne çekiyorsunuz? dokuz dakika çekmişsiniz.
Merhaba.
Ne bir şey mi saklıyorsunuz?
Hayır anne, bir şey saklamıyoruz. Tabletim kapalı.
Öyle soru cevap yapıyorduk.
Doğruyu söyleyin ben.
Teyzem mi geldi?
Evet.
Hayır ben geldim.
Hmm.
Ne oldu?
Bir şey olmadı anne.
Ya siz bir şey çekiyorsunuz.
Hayır anne, çekmiyoruz.
Tamam ben geliyorum şimdi iki dakikaya. Ama eğer benim istemediğim bir şey yapıyorsanız gerçekten bu sefer kızacağım bak Aslı yani.
Hayır. Hayır.
Ciddiyim, kızacağım.
Anne niye kızıyorsun?
Ya gerçekten kızacağım bak.
Soru cevap yapıyoruz.
Tamam bir şey yapmıyoruz.
Bekle bir daha ekran kaydı açma.
Ekran kaydını mı kapattın?
Korkudan kapattım tabletimi bir anda.
Hemen alman lazım. Yarın deftere gir.
Defter okul.
Hemen Ay bu çok tatlı.
Çok heyecanlandım.
Stitch. Stitch al. Al al. Stitch. Aman hepsinden al.
Hangisini alayım?
Sepete.
Şu.
Stitch çene desteği.
Şu.
Ay çok tatlı. Bundan da al bir tane.
İki tane.
E al al. <laughs> Ne olacak sanki?
Bakın arkadaşlar şimdi bir tane defter var. Ben onu istiyorum. <gasps> Şu da çok tatlı.
Ay evet al al al. Bizim paramız değil zaten.
Oha.
Al.
Ay, arkadaşlar bakın ben sepete bir şey eklemiştim. Şu defter de çok tatlı gelmişti bana şu.
Evet onu da al. Ekle sepete.
Ekle, ekle mi?
Eh, şey, şey yapma.
Ekle değil.
Ha, tamam.
Şu kalemler. Bakın kalem kutu, kalem kutu, kalem kutu. Evet.
Seri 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 kalem kutu.
Arkadaşlar.
Ya boş ver şimdi. İki dakikaya geleceğim ve her şeyi alman gerekiyor.
Hemen alayım. Şu çok tatlı poçaço.
Ay ay bu çok tatlı.
<gasps> Bu çok güzel.
Al.
Arkadaşlar bakar mısınız? Çok tatlı.
Bir tane daha var sanki altta. Bak cringe de var.
Cringe mi?
<laughs> Cringe değil.
Cringe.
E bunun adı? Bunun adı neydi? Ha, Stitch.
Cringe. Evet bence cringe'den ay
Benim aklıma takıldı.
Stitch'ten de alalım. Ama diğerinden de alalım. Bunu da beğendim ben. Alıyoruz alıyoruz.
Tamam.
Çok eğlenceli. Kalem. Kalem almadık. Kalem almadık.
Aa çok güzel. Oğlum kalem kutuları çok güzelmiş.
Köpek balıksı.
Oha şunlara bak. Hot dog mot dog var. Gözlü mözlü.
Anam.
Siyah kediler var. Ay ne güzel şeyler var. İnanmıyorum. Başka ne alacaktın?
Kalem. Arkadaşlar ben en renkli kalemleri almak istiyorum. Şimdi şu yıldızlı bence güzelmiş. Bunu bir sepet eklemişim zaten. Eklemişim tamam. Hmm, neler bakabiliriz? Renkli kalem de alayım mı?
Renkli kalem al lazım.
Lazım olur.
Hemen al da son suluk bak. Suluk da yok okul için.
Tamam, normal bir tane daha kalem alayım. Şöyle.
O neyliymiş? Çiçekli mi?
Çiçekli. Hehe, lalele.
Suluk al şimdi. Hmm, ama cam alman lazım bence. Aa. Yani hepsi birbirinden güzel ki.
Hmm, bu.
Hayır. Ay bu çok güzelmiş. Ayıcıklı da.
Tam bunu alalım.
Tamam.
Şimdi sepetimiz biraz fazla oldu.
Kaç oldu?
Bekle bakacağım.
iki bin dört yüz elli sekiz.
Alıyorum. Alalım.
Siz bir şey yapıyor.
Ay.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz gene?
Bir şey yapmıyoruz.
Bak saçmalıyorsunuz. Bir şey yaptınız.
Nothing, nothing my.
Hayır ne nothing ya? Bir şey yapıyorsunuz. Ne yapıyorsun?
Ay başka bir uygulamaya girdi.
Kızım ne yapıyorsun yine?
Oyun oynuyoruz anne. Brawl Stars oynuyoruz.
Hayır ne oyun oynuyorsun, saçmalama. Bakayım ne yaptın? Onayladın.
Ne onlar?
Yaren.
Bastım valla. Yaren ne yap? Kaç paralık aldınız? Ne aldınız?
iki bin beş yüz.
iki bin dört yüz elli.
Ya kıracağım bu tableti artık ya.
Hayır.
Yeter, şunu iptal et. Çekme şunu ya.
Ey!
Çekme, çekme şunu.
Ey!
Hayır, devamlı aynı şey yapıyorsunuz ya.
Abla!
Yeter artık ya.
Aa bir şey diyeceğim.
Git. Git şuradan.
Bir şey diyeceğim ama okula dönüş yaptık.
Ne var? Ya ne yapayım, okul dönüş yaptınız ben.
E çocuğun okula dönüşü olmasın mı?
Back to school.
İyi de okul zamanı mı daha? Bir ay var okulların açılmasına.
Doğru.
Ama düşünsene bir ay sonra iki bin beş yüz liraya alacağı ürünler beş bin lira olacak.
Aa, bir ay sonra gelecek.
İptal edin şunu.
Zaten bir ay sonra gelecek anne.
Şunu iptal edin dedim size bak.
Hayır.
Hayır.
Harbiden sinirlerimi bozuyorsunuz bak.
Hayır.
Ya zaten senin yüzünden kendine hiçbir şey alamadım ha. O kadar yavaş hareket ettin ki seçemedi zaten.
Ya iyice saçmaladınız ya. Gerçekten iyice saçmaladınız ya.
Tamam hadi anne.
Abartı.
Kapat şunu kapat.
Ama aldığımız...
Çekme bir şey. Tamam çekme çekme.
Ey. Ama aldığımız şeyler gerçekten çok güzel bu arada, biliyor musun?
Evet, çok tatlı şeyler aldım. O kadar <laughs> güzel ki.
Allah'ım çıldıracağım. Lan çıldırmak üzereyim.
Aa bir dakika.
Ne oluyor?
O telefonuna bildirim geldi, onaylandı diye. <laughs>
Yemin et. Şaka mı ya?
Ay ciddiyim.
Hayır şaka olması lazım.
Gerçekten.
Saçmalama.
Gerçekten ciddiyim bu. <laughs>
Ciddi oluyor zaten.
Sa- ya versene şunu.
Gerçekten Temu'dan bildirim geldi.
Ya yapmayın bak, sinirlerim bozuyor. Ver şunu diyorum sana. Oğlum.
Gerçekten onaylamış.
Ver şunu. Ver şunu. İyice sinirlerim bozuldu. Ver şunu dedim sana.
Al kaç sonra senin ürünü. Arkadaşlar videomuz bu zaman.
<laughs> Biz oynarken çok mutlu olduk. Lütfen like atın, yorum atın. Lütfen bakın, annem o kadar para verdi bunlara. Ne kadar biz uğraştık seçerken. Çok emek harcadık ben de. Bence. Yani like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Anne bay bay der misin?
Bak aç şu kapıyı dedim size.
Efendim?
Aç şu kapıyı dedim size.
<laughs> Haydi hoşçakalın.
Görüşürüz.